Mutfağımızdaki en önemli yemeklerden biridir çorba. Türk mutfağında çorbalar genel olarak sulu olur, meyane ile koyulaştırılır ya da içine ekmek doğranır, kruton ekmek ilave edilebilir. Dünya mutfaklarında ise çorbalar daha tanelidir. Berrak çorbalar, taneli çorbalar, kremalı, püreli çorbalar ticari öneme sahiptir. Tolga çorbası, yoğurt çorbası kökeninde bir imece yemeğidir. Çorba geleneksel olarak buğday, kabak, yoğurt, taze nane ve sonrasında sarımsaklı, pul biberli ve naneli bir sosla pişirilir. Çorbanın yapımı için önceden ıslatılan ve kaynatılan buğdaylara yarım ay şeklinde doğranan kabaklar ilave edilir, yumuşayana kadar pişirilir. Çorbayı daha lezzetli kılmak için bağlama tekniğini kullanıyoruz. Yani halk arasında bilinen adıyla terbiye tekniğini. Bağlama tekniğinde en önemli unsur soğuk sıcak dengesini ayarlamaktır. Çorbadan alacağımız su ılık olmalıdır. Bu sebeple bağlamayı yapmadan önce tencerenin altını kapatabiliriz. Kabağın bir kısmı çorbaya giderken bir kısmı da fırında kızaracak ve güzel bir sarımsaklı yoğurtla öğle yemeğimiz olacak. Yumurtanın sarısını ve beyazını ayırıyoruz. Terbiye için yoğurdun içine 1 yemek kaşığı kadar un, 1-2 damla limon suyu ve 1 yumurta sarısını ekleyip iyice çırpıyoruz pürüzleri kalmayıncaya kadar. Geleneksel buğdaylı kabaklı yoğurt çorbasını yaptım. Şimdi de nohutlu, pirinçli, kabaklı yoğurt çorbasını yapacağım. Bu yemek sıcak olarak da tüketilebiliyor, soğuk olarak da, her iki şekilde de çok lezzetli oluyor. Özellikle imece usulüyle yapıldığında tam bir muhabbet yemeğine dönüşüyor. Azıcık malzeme, bol muhabbet.
Bu yemeğin yanına bir de yeşil bir ekmek yaptım. Oldukça lezzetliydi.